Ne bu ya? Dünyanın sonunu getiren öpüşme sahnesi mi? Gereksiz duyar. Nedir bu? KaanFlix'i biliyorum. <laughs> Çok izleyemesem de. Çok izleyemesem de oldukça troll ve komik bir insan olduğunu uzaktan bakarak düşünüyorum.
Sağ, as. Babaannenizin en sevdiği YouTube kanalına hoş geldiniz. Boktan duyar alert, boktan duyar alert. Ağrı kesici asla kullanmayın. Ağrıyı geçiştirmek mümkün değil. Yasaktır. Günahtır. Aldığınız ağrı kesiciler ile ağrılar geçmiyor.
Ha?
O bölgede ağrı bloke oluyor. Siz eninde sonunda ama bu dünyada ama kabirde o ağrıyı çek. The fuck?
Ne alaka abi? Allah Muhammed aşkına tövbeler olsun. Tövbe haşa ya. Değil, millet delirmiş ha. Bak bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten artık yani millet harbi delirmiş durumda yani. Gitmiş durumda. Gitti gitti. İnsanlar gerçekten gitti yani. Ay tövbe ya.
Benim babam şu an Çin'de işçi ve gelmiyor. Yasak çünkü. Umarım bir şey olmaz. Dua ederseniz sevinirim. Nasıl ya? Ya bir şey çok merak ediyorum. Niye bu kadar sinirlisin ki? Konuyu niye değiştiriyorsun? Niye insanları sal? Niye ya? Niye ya? Ne derdin var ya? Ne derdin var ya? Deliriyorum artık ya. Deliriyorum. İnsanlar nasıl bu kadar sinirli ya? Hepinize merhaba arkadaşlar. Hemen bir şey demek istiyorum. Videoları izleyen insanların %65'i abone demiş. Ne duruyorsunuz oğlum? Sapık mısınız? Abone olsana. Neyse arkadaşlar, abonelerimizi dilendiğimize göre şimdi Minecraft'ın yeni bölüm...
Arkadaşlar. <laughs> Arkada da o iğrenç müzik, Allah müthiş.
Neyse işte abone falan, hadi videoya geçelim. Teenage Mutant Ninja Turtles pizza yiyor. Birisi geliyor, en sevdiğim çizgi film yazıyor. Çok normal. Bundan daha normal bir yorum yok yani.
Evet.
Dünyanın en simple. Birisi geliyor sonra böyle çizgi filmlerle büyüdüğünüz için şu an sokaklar çıplaklarla ve Allah'a isyan edenlerle dolu.
Ne alaka abi? Ninja kaplumbağaların ne gibi bir suçu var? Ayrıca ninja kaplumbağalar, bir şey diyebilir miyim? Üstleri başları giyinikli ninja kaplumbağaların. Ne alakası var? Kim sokakta çıplak geziyor? Kim? Hasbinallah ya. İstersek çıplak da gezeriz. Sana ne? <laughs> Sana mı soracağız? Sana mı soracağız? Sen şey misin? Kıyafetten sorumlu devlet bakanı mısın sen?
Ninja kaplumbağalar lanet olsun. Ninja kaplumbağa öpüştü mü? Engin basbayağı kızı vakumladı işte. Bir zinaya özendirme sahnesi daha. Sonra niye deprem?
Wow!
Kedinin teki
Aa! İnsanlar gerçekten öpüşmüyor falan zannediyorlar. Bu korkunç bir şey bu arada ya.
Adamın tekinin elini yiyor. Yani oyun oynuyor. Hayvan adı Haydar olur. Haydar ne demek biliyor musun? Haydar demek Hazreti Ali adı, İmam Ali adı. Unutma ne kadar günay ve Müslümansın. Başka ismi bulamadım mı? Kedi, ye, çok günah. Ama bu kadar kötü bir Türkçeden sonra hiçbir şekilde kale alamıyorum. Ne kadar ciddi de olsun. Haydar, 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 Haydar duyarı, Haydar duyarı, Haydar
Ama çok günah. <laughs> Siz öpüşüyorsunuz ama çok günah öpüşmeyin. Hayda ne demek biliyor musun?
duyarı, hashtag Haydar duyarı.
Hamdulillah. Lamborghini chain, rest in peace to my
Belediyeler yaşlıları kaldırıp bankları söküyor. Videoyu çekip reklam için yayınlıyorlar. Yaşlı amcayı gelini evden mi kovdu? Torunu sesinden mi daraldı? Duvarlar üzerine mi geldi? Kabirden önce biraz açık hava görsem mi diyor. Kimin umurunda? Reklam kokan gayri insani. Ölsün mü yaşlı amcam için çıkacak? Elinize sağlık, emeğinize saygım var. Yanlış anlamayın lütfen. Ama tarif ismi seçerken lütfen biraz daha dikkatli olun. Yalancı ekmek ne demek? Ya ekmeğe saygısızlık oluyor. Yalancı ekmek hiç yakışmadı. Yani
Wow, ebesinin nikahısınız siz ya. Siz gerçekten ebesinin artık nikahı örekesiniz. Ya bu ne abi, bu ne? Bu ne şimdi? Ne bu? Ne saçmalıyor? <laughs> Allah Allah. Ben bu yorumları şeyde görmüştüm. Ve biliyorsunuz ki biz yılbaşında ağaç süsledik. Ağaç süsledik. Arkaya yastıklar koyduk. Birisi şey yazmıştı. Şimdi Merry Christmas'lı falan yastıklar koyduk ya biz arkaya. Birisi yorumlara şey yazmıştı. Vay Pqueen, senin Hristiyan olduğunu bilmiyordum. Bari o kirli Hristiyan fikirlerini ne küçük kardeşlerimizi etkile. <laughs> Arkada sadece yastık duruyor. Yastık. Her şeyi geçtim. Her şeyi geçtim. Ben Hristiyan da olabilirim. Ben Hristiyan da olabilirim. Sen Allah mısın? Sen Allah mısın? Değilsin. Değilsin. Aynanın karşısına geç ve bunu kendine itiraf et istersen. Çünkü değilsin. Hiçbiriniz değilsiniz. Hepiniz ne kadar çok konuşuyorsunuz ya. Aa! Delirirsin ha. <laughs> Senin yaptığını Hristiyan, Hristiyan. Ama çok günah.
lütfen biraz dikkat edin. Başlıklara yalancı ekmek kelimesini kullanmayın, saygılarımla.
Hadi. <laughs> Ya çok komik ya. Hadi kapat. Ay sonra açılmaz, yapma yapma. İçim daraldı, kapama kendini. Hı.
Hashtag o ses Türkiye'nin değil, o ses şeytanın sesi. Sizleri boş amellere çağır. Hakikati unuttuk. Prim gibi ahiretinizi yok etmeyin kardeşlerim. Çıkıp şarkı söylemeyin. Şeytanın aleti. Mikrofonu bırak. O ses şeytan. O ses şeytan abi. O ses şeytan abi. Arkadaşlar yapmayın. Suyun bir canı var. Gereksiz yere ateş atmak uygun değil. Bu gerçek olamaz. Bu var.
Bir şey söyle, bence de bu gerçek, yalan bu. Artık ya. <laughs> Yani bu artık çok ultra bir gerizekalılık yani, çünkü anladın mı? Mümkün değil ki abi. Mümkün değil ki. Ya ultra gerizekalılık. Yani gerçekten hakikaten şey olması lazım. Yani birisinin beyne ihtiyacı olmuş ve sen hani beynini gidip nakil ettirmişsin gibi olması lazım. Böyle bir yorum. Arkadaşlar yapmayın. Suyun da bir canı var. Hı? <laughs> Bir de araştırın, hak vereceğiz. <laughs> Yani araştırın, hak vereceksiniz. Korkunç.
Gereksiz yere ateş atmak uygun değil.
<laughs> Zaten bak.
Bu gerçek olamaz. Bu imkansız. Ki bak su duyarı yaparsın. Elinde milyar tane olasılık var. Afrika'da susuzluk. İnsanların suları boşuna harcaması.
He, evet.
Ama suyun canını yanmasını duyarlayamazsın. Bunu yapamazsın. Çok alakasız. Bununla bunun ne alakası var? Araştırın, hak vereceksiniz.
Elinde niye <laughs> havlu?
Araştıracağım lan. Suyun canı var mı ya? Yazacağım. Her gece uyumadan önce suya ninni okuduğun zaman su daha mı tatlı oluyor? Kummuş su imam su mu oluyor? E suya küfredersen sinirli su oluyor o zaman. Senin ben koyayım.
Of! Aa dur, KaanFlix abone olalım. Çünkü de dedi. Çünkü videoyu <laughs> Aa, çok iyi video. Tövbeler olsun ya Rabbim. Pandemi bu elemanları da bunları vurmaz olur mu ya? Bunları vurmadı ama bence. Bunlar yüksek ihtimal aa, ama sırtlarını alıp nasıl dans edecekler? Çok keyifli bir video. Çok keyifli bir kanal. Biz izlerken çok keyiflendik. <laughs> Biz izlerken aşırı keyiflendik. İnşallah sizler keyiflenmişsinizdir. Öf, çok kötü ya. Yani daha bir sürü gereksiz duyar videosu mu var? Wow, dur bakayım. <laughs> Aşıklı maşuk kostümüymüş. Ay, çok iyi.
Babaannenizin en sevdiği YouTube kanalına hoş geldiniz. Aydilge'nin arkadan verdiği hafif tekrarlama sesi efsane katmış. <laughs> Buradan ne geleceğini bildiğimden dolayı güldüm. Terbiyesizlik yapma. Arkadan vermedi Aydilge.
<laughs> Anne.
Aslı, dinimizi ne kadar biliyorsun bilemem ama bir kadının erkek gibi davranması, bir erkeğin de kız gibi davranması, karşı cinsin kıyafetini giymesi çok günah. Allah böyle kullarını lanet eder. Elbette insanların kendi tercihi, kendi günahı, sevabı ama seni düşündüğümden halbuki güzel birisin. Saçlarını uzatıp kapansan keşke.
Saçlarını uzatıp kapansan keşke mi?
<laughs> Bir anda sıfırdan yüze çok hızlı bir şekilde taktı. O yüzden böyle bir... Güneşi gözlemleyen kadının saçı neden açık? Nokta nokta.
Aa!
Dahrik oldum.
<laughs> Dahrik olmak çok güzel.
Nokta. Ayrıca Kur'an okuma robotu nerede? Kendisi ezan okuyan camiler nerede? Kendisi ezan okuyan camiler mi?
Bu direkt dalgasına yazılmış bence ya. Yok abi dahrik yani.
Kayseri'de kuraklık arttı. Yamula Barajı'nda su seviyesi iyice azaldı.
Ah yandık, izle.
Tutturmuşlar İran Ermenistan'a destek veriyor diye. Merak etmeyin, İran destek verseydi Ermenistan'a ne anlatıyor
Ne anlatıyorsun abi? Ne anlatıyorsun orada kendi kendine? Aşağıda suyla ilgili bir şey diyor. Ne söylüyorsun abi? Ne söylüyorsun? İran ne alaka? Ermenistan ne alaka? Nereden nereye geldin ya? Üf, bunların en büyük problemi o ha. Yani buradan mesela burada başka bir şey konuşuyorsun, tamam mı? Bilim diyorsun, ilim diyorsun, irfan diyorsun. Orada mesela çıkıyor işte şey diyor, anladın mı? Neden kadınlar donla geziyor falan. <laughs> Tanga yasaklansın. Öyle takılıyor yani, anladın mı? İnanılmaz ya.
yani. Beyler ben Müslüman değilim. Olur da askere veya yaptığım meslekte ölürsem yine şehit oluyor muyum yoksa başka bir şey mi diyorlar? Orospu çocuğuna bak. Hem Müslüman değil hem de bizim yararlandığımız kampanyadan <laughs> yararlanmak istiyor.
Aa! Kampanya mı?
Güldür Güldür Şov'un yıldızı annesini koronavirüsü nedeniyle kaybetti. İnsan bu kadar kötü olmamalı. Allah'ın yarattığı kulun ölümüne sevinir mi? O zaman insan değilsin, <laughs> çok yazık. Allah'ın yıldızı
Aa! Aa! <laughs> Aa! Ay! Ay! <laughs> Elime bir şey oldu. Ay kalbim. Ay bana yemeyin. Ay bana bir şey oldu.
Yani artık okuduğunu anlamamadaki en yüksek nokta burası bu arada yani.
Annesini koronavirüsü nedeniyle kaybetti.
Buralarda bir yerde.
İnsan bu kadar kötü olmamalı. Allah'ın yarattığı kulun ölümüne sevinir mi?
Olmana.
O zaman insan değilsin, <laughs> çok yazık.
<laughs> Nasıl dayanıyor acaba? Ben mesela gülerim hemen okurken.
Amerika'dan gelen videolar çok kaliteli, farkındaysınız. Herkes de iPhone 12 var çünkü. Orada çok ucuz. Orada topraklar da ucuz. Hep sömürge sömürü. Burada toprak pahalı, şehit kanı var. Anlayamadan öleceksin büyük ihtimal. İspanya'da fen bilimleri dersine insan bedeninde bulunan organlar ve kasları gösteren özel kıyafet ile giren bir öğretmen. Ne kadar da meraklıymış bu öğretmenler de orasını burasını göstermeye. Çocuklar bir şeyler öğreneceğim diye utanmaları kayıp ediyorum.
Salak kas gösteriyor. Kas! Kas yapısı gösteriyor. Ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Sinirli emoji. İlk defa Abdü'nün samimiyetine inandım. Allah yolunu açık etsin. Adamın kıymetini bilin. Adamın kıymetini sadece Allah bilir. Neo bir şeyler anlatır. Ben yeter amık.
Wow!
Geç şu çizgiyi.
Küfür etme. Noel kafirlerin bayramıdır, kutlanmaz. Allah'tan af dileyin ve tevbe edin. Tevbe Allah'tan af dili bilmek ve o tevbe eden günahı tekrarlamaktır. Hazreti
Allah çarpsın aynı yorum bana gelmişti işte. Yemin ediyorum size aynı yorum bana gelmişti. Bir tanesi aşağıya bir sure bırakmış ve demişti ki Pelin abla yaptığın çok büyük günah, bu günahtan arınmak için bunu okuyabilirsin.
Muhammed parantez içinde S.A.V sallallahu aleyhi ve sellem derken
5 litrelik ayçiçek yağına bir yıl içerisinde %142 zam. Yazık. Çanakkale'de 2-3 lokmayla gün geçiren insanların torunlarıyız.
Ah!
Ne olmuş ya artmışsa? Marketlere söyleyin.
Gerçekten az önce bir savaş dönemiyle günümüz mü kıyaslandı? Bir savaş dönemiyle günümüz mü kıyaslandı gerçekten az önce? Abi ölüm gibi bir şey oluyor ama kimse ölmüyor ya. Yani gerçekten inanılmaz.
Ne? Yağ zamlandıysa yağ yeme.
Peygamberler sav derken, Resulullah derken sağ kalbinize, elinizi kalbinize koyun. Bu iki emojiyi kullayın. Kafirlerin dua emojisi bunlar. Allah'tan yüceltin. İslam dinini yayın güzel.
Kendi karbondioksitinizi tekrar içinize çekiyorsunuz. Kısaca kendi nefesimizle boğuyorlar bizi. Öyle bir şey yok. Yanıltmayın insanları. Maske karbondioksit solutmaz.
Asıl siz insanları yanıltmayın. Madem profsunuz biraz araştırın. <laughs> 14 Şubat pazar gününe denk geliyor. Sokağa çıkma yasağı var. Beter olun. Sevgililer gününü düşündüğümüz kadar mübarek kandil günlerinde düşünüp acaba kendime Rabbime karşı nasıl razı ettirebilirim? Acaba hangi ibadet ile
Ya nereden biliyorsun? Hasret 80 91 11 21. Nereden biliyorsun düşünmediğini? Nereden biliyorsun? Nereden? Nereden? Ay çıldıracağım ya. Nereden biliyorsun ya? İbadet ile meşgul mü? <laughs> Canım ben seni sonra arayayım mı? Bugün biraz meşgulüm. <laughs> Ay ay. <clears throat>
meşgul ola? Hiç mi uyanmıyorsunuz? Hasta olan ve hastaneye yatan herkes maske kullananlardı. Nerelerde, nasıl üretildiği belli olmayan pis bez parçası mı koruyacak ölümcül sözse virüsten? Ölümcül sözse virüsten. Maske sağlığın için değil, seni hasta etmek için dayatılıyor. O yaprak
Allah aşkına birisi, yalvarıyorum birisi şu an alabilir mi? Şunu her yerde <laughs> kullanırız. Vallahi her yerde kullanırız ama bunu bir gif olarak yapın ya, bak şunu.
sağlığın için değil, seni hasta etmek için dayatılıyor.
Bak şu an geliyor.
O yapraklar Allah'ın bir nimeti sonuçta. Yere düşüyor, ayaklarıyla basıyor insanlar. Sen de bunu paylaşıyorsun. Soruyorum sana. Nimetin yere düşmesi neden seni bu kadar mutlu ediyor? Müslüman değil misin?
Allah belanı <laughs> vermesin.
Keşke onu hurma ağaçlarını da paylaşsam böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Öptüm bye.
Allah'ım çok güzel ya. O yapraklar Allah'ın bir nimeti sonuçta. Yere düşüyor, ayaklarıyla basıyor insanlar. Sen de bunu paylaşıyorsun. Soruyorum sana, nimetin yere düşmesi neden seni bu kadar mutlu ediyor? Müslüman değil misin? Keşke hurma ağaçlarını da paylaşsam böyle.
Nimetin yere düşmesi neden seni bu kadar mutlu ediyor? Müslüman değil misin? Keşke onu hurma ağaçlarını da paylaşsam böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Öptüm bye. Gömdüm.
Of! Allah'ım Allah'ım. <laughs> Çok çok iyi. Aşırı iyiymiş bu serisi ya. Of!
Çok iyi yani, çok çok iyi. Daha buna bakarım ama gelen birkaç tane link var. Onlara da bir bakmamız lazım efendim. Peki kuru fasulye pişirebilir misin? Son kez şuna bakalım ne olur. Ne olur. Son kez bakalım. Son kez.
Sağ. As.
Az.
Babaannenizin en sevdiği YouTube kanalına hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bakacağım Mehmet, bakacağım ablam.
Tap to start demişsin. Ben sadece Allah'ıma taparım kardeşim. Adem'den gelenler artı bir. Wow.
Oha! Oha! Oha ya! Oha be! Ah, çüşünüz ya.
Tüm BİM'ler kapatılmalı. Ben BİM'e girince diğer marketlere oranla alım gücüm artıyor. Ve bu da Allah korusun bir anlığına gavur gibi hissettiriyor. Gavurların parası değerli ve her yerde çok şey alıyor. Rabbim sağ olsun paramızı diğerlerine az ve şükür demekle biliyoruz. Ama BİM'e girince haddimden fazla gücüm yetiyor gibi hissediyorum. Bir Müslüman ve GG Gamer demiş ki Allah bu çocuğun karşısına Cantu gibi bir adam çıkartmış. Ben de Rabbimden daha ne isteyeyim? Allah küçük olsun yazığımız. Yağmur din be. Bravo. Her şeyi dine alet edin.
Oh! <laughs> Artık yok artık. Ya yok artık ya. Öf. Öf be, yetti gali ya. Vallahi yetti ha. Bu kadar okuduğunu anlamamak. Bunlar var ha. Bunlar yaşıyor. Bunlar içimizde. Bunlar aramızda. Bunlar yanımızda. Komşumuz. Ne bileyim bakkalımız. Anladın mı? Arkadaşımız. Korkunç.
Ya benim de başıma geldi. Babaannem susar mısın dedi. Ben de tabi deyip su içtim. Ona şaka yaptım. Ya karı sekkeli. Babaanne sen ne 40-50 yaz buyur. O ne öyle seyler dedin ya cehenneme de yanacan. <laughs> Çocuk Google Translate gibi konuşmuş ama öyle yazmış. <laughs> Tabii ki kırmızı saç ve kırmızı ruj diye. Kızın teki böyle bir şey atmış. Daha güzel bir kırmızı görmedim.
Allah'ım sen koru ya Rabbim ya. Benim gördüğüm mesela kendimle alakalı en boş duyarcı yorumu ben bir Instagram sayfasında gördüm. 2-3 hafta önce falan. İşte bu kadın böyle yüksek sesle kahkaha atıyor. Siz de bunun kahkahasını izleyip şuh ve zevkten dört köşe oluyorsunuz. Allah bu kadının kahkahasının hesabını size de soracak. Zıkkımı peki bilmem ne falan filan diye gidiyordu. Ben dedim yani yok artık ebesinin nikahı dedim. Geçtim gittim. Ama gerçekten varlar yani. Harbiden varlar ha. Varlar. Varlar. Çınar'cığım hoş geldin bu arada. Hı. Siz de şuh ve zevkten dört köşe. <laughs> İnanılmaz. İnanılmaz. Deli la bunlar.
Bugün pet shop'a gittim. Dişi kuşuma eş almak istediğimi söyledim ve hemen erkek verdi. Yıl 2020 ve insanlar hala doğada da eşcinselliğin olduğundan bir haber olabilecek kadar sığ kafalı. Kuşumun eşcinsel olabileceği hiç aklına getirmedi. Homofobikliğiniz batsın.
Ne?
Tavuğun bu görseli çok tahrik edici. Tavuk göğsü tecavüzü davetiye çıkarır gibi. Yani tavuk göğsünü azıyorsan
Mesela bu herifi tutuklamadılar değil mi yani mesela? Kaan'dan bahsetmiyorum burada. Allah korusun kimse tutuklamasın. <laughs> Gayet. Aşırı komik. Allah'ım sen koru yarabbim. İnşallah öyle bir şey olmaz. Mesela o yorumu yapan arkadaş mesela potansiyel yani. Potansiyel. Potansiyel. Prime Host'un için çok teşekkür ediyorum bu arada.
hayatta birkaç tane şey değiştirmen lazım bence. Atam beni Türk hekimlerine emanetiniz deyince ben de hekim oldum. 32 farzı say desen sayamaz. Gelmiş bon hekim oldum diyor. Kuru fasulye yapamaz. Bra beyin ameliyatı yapsa ne olur?
Ben de kuru fasulye yapamıyorum. <laughs> Mecbur muyum? Ay. Ultra gerizekalılık ha, bak ciddi söylüyorum. Mesela şimdi gerizekalılığın da boyutları var yani. Mesela hani gerizekalı var mesela, anlatıyorsun anlamıyor. Diyorsun ki hani tamam anlattın anlamıyor. Ama yani artık ultra gerizekalılık. Hani o kadar o kadar o kadar yukarıdaki yani böyle. O kadar tepelerde bir yerlerde ki böyle cahil oğlu cahil. Hani hiçbir şey yok, anladın mı? Mesela nasıl yaşanıyor yani öyle?
Takla atan maymun bu insanlardan daha yetenekli bu arada benim görüşüm yani ve daha zeki.
Doğru, doğru söylüyorsun. Kesinlikle katılıyorum abi.
1 kilo Türk saçı 10.000 lira. Ama bu haram ki. Düşün, sen saçını uzatıp satıyorsun.
<sighs>
Başka bir kadın alıyor, başına takıyor. Ve onun sevgilisi veya kocası geliyor, o saçı kokluyor, okşuyor. Tövbe yarabbim, ben ne diyorum? Yani günah. Tost makinesiyle çekilmişken
Bak demekten bile şey olmuş, gördünüz mü? Yani demekten bile rahatsız olmuş kral. Helal olsun. İşte ar, işte namus. İşte böyle olur bu. Tövbe ya Rabbim ya Resulallah'ım. En çok da neye üzülüyorum biliyor musun? Gerçekten böyle dininde, imanında, işte hakikaten böyle hani böyle beynini her şeyi kapatmış ve ibadet eden çok güzel insanlarımız var. Öyle izleyicilerimiz de var hatta yani. O insanlara günah ya. Gerçekten o insanlara günah. Günah ya. Çünkü o insanlar da yarın bir gün bunlar yüzünden işte zan altında kalıyorlar.
bile nasıl bu kadar karizmatik olunur? TR. Tost makinesi video çekmez. Ha, belki de benzetme yaptım. Wow.
Un telegassoli.
Açık bir kadını göstererek günaha giriyorsun. Sansür koymanı tavsiye ederim. İzlemeyelim arkadaşlar, günaha giriyorsunuz. Biyonik penis erkek seks robotları 2018'de piyasada olacak. Ne? Müslüman mı olacaklar bunlar acaba? <laughs>
<laughs> Ne yaptın Hasibe Allah aşkına ya? Hasibe ne yapacağım Müslüman olsun. <laughs> Ne anlatıyorsun yani Allah'ım ya Rabbim, biyonik diyor ya. Üf. Yani çok affedersiniz de gidip bir penise şey diye soramazsın. <laughs> Hani sen Müslüman mısın? Tövbe tövbe. Ramazan mübarek gün. Yani Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım sen akıl fikir ver ne olursun ya. Bu Ramazan ayında aklı olmayana, beyin olmayana beyin ver. Aklı fikri olmayana akıl ver. Benim güzel Allah'ım ya. Benim canım Allah'ım ya.
Peri olmak isteyenler like atsın. Hemen like atmam lazım bir dakika. Peri olsaydık Allah'ın yerine geçmiş olurduk. O yüzden peri olmak istemiyorum. Oğlu veya kızı tıp kazandı diye sevinç naraları atan anne babalar, çocuklarınız namaz kılmıyor, oruç tutmuyor. Bu sizi hiç rahatsız etmiyor mu? Hashtag YKS 2020 hashtag açıklandı. Zil sesi yerine Bismillah sesiyle dersler başlasa ne güzel olur.
Dislike atmış. Yorumun SS'ini alan da dislike atmış yorum.
<laughs>
Aynen. Ezan okunsun. BTS ve Blackpink'ten nefret etmek için bir sebebiniz olmadığı halde nefret ediyorsanız bu kadınları suçsuz yere öldürmekle aynı şeye giriyor AQ.
Of.
Ne?
Bir dakika, anlamadım.
Ne?
Gerçekten anlamadım.
Öldürmekle aynı
BTS ve Blackpink'ten nefret etmek için bir sebebiniz olmadığı halde nefret ediyorsanız bu kadınları suçsuz yere öldürmekle aynı şeye giriyor. Ne? Canımın içi. Ayın adı Yandere bas. Çok yanlış yerden, aşırı yanlış yerden bakıyorsun. Aşırı yanlış yerden bakıyorsun. Aa.
şeye giriyor AQ. Ne?
Bak mesela bu açıdan da üzülüyorum. Bak bu açıdan da üzülüyorum. Çünkü benim K-pop dinleyen zilyon tane ki 21-22 yaşının üstünde zilyon tane insan var bu chatte ki ben de şahsım adına öyleyim. Ama biz böyle değiliz. Bunun raconu var ya. Allah aşkına şu her şeyin raconunu bir öğrenin ya. 2021 yılındayız. Yetti lan.
Ne? Evde Kal Türkiye çiğ köftesi.
18 pardon.
The Evde Kal Türkiye çiğ köftesi. Wow. İnanılmaz. Nimetle dalga geçmeyin. Ondan Allah böyle bir ceza bize korona cezası verdi. Evet. Öp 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 öptüm bay. Gö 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 gömdüm.